Merhaba arkadaşlar. Tülay'ın Marifetli Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bu modeli paylaşacağım. Gösterişli, güzel, sıralı bir model böyle. Ee, birbirinin içinden geçmeli köprü modeli. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz alttaki abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil işaretine tıklarsanız yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ederim. Şimdi hep birlikte yapım aşamalarına geçelim. Evet, yeşil ipimi ben taktım buraya. Şu köprüleri yapmak için arada iki tane boş zürafa bıraktım. Son yaptığımın içine tekrar battım. Oradan başlayalım. Küçük bir pırpır yapıyorum. Bu şekilde. Onun yanına yine o yaptığımdan bir küçük böyle bir pırpır daha yapıyorum. Sonki yaptığımın tepesine batarak bir düğüm atıyorum. İpim çok uzun kalmış, onu biraz kısaltayım. Onun tepesine tekrar bir pırpır. Şu kenardaki pırpırlar olacak bunlar, şu tepedekiler. Yine aynı yuvanın içine küçük bir pırpır. Bu şekilde böyle devam ediyoruz. Evet. Parmağımızla şöyle pırpırın uzunluğunu ayarlayabiliriz. Fazla uzun olmayacak. Onun bir küçüğünü yine. Model çok kolay. Zevk, yapılması zevkli. Bütün genç kızların çeyizinde olması gereken bir model bence.
Ben yeşil düz bir yazma üzerinde yaptım. Bütün renklere de giden bir model. Bu rengi ben tercih ettim ama yazmam güzel çıkmadı. Bunu artık modeller üzerinde deneyeceğim. Birkaç modelde görürsünüz bu renk yazmayı artık. Evet. Tekrar bir pırpır yapıyorum buraya. Küçük yapacaktık. Biraz küçülttüm böyle. Tekrar tepesine batıyorum. Evet. Tepedeki pırpırı yaptım. Şimdi alttakine geçtim. Bir küçüğünü yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben şurada tamamladım. on bir tane şurada pırpırımız oluyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane pırpırı tamamladım. Sonunda da küçük pırpırı yapıp tepesine battım. Şimdi eklemesini hep birlikte yapalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, onuncu zürafaya batır, batıyorum. Burada ekleyeceğim. onuncu zürafaya ekliyorum. Bu şekilde yapıyorum. Şu aradaki zürafalar önemli değil. Sizin büyük küçük nasıl yaptıysanız şöyle denk tut gelmesine dikkat edin tutarak. Kaçıncı zürafaya denk geliyorsa, düzgün duruyorsa oraya ekleyeceksiniz. Bir düğüm attım. Şimdi burada iki tane boş zürafa yapacağım.
Diğer köprüye geçmeden beyaz köprüyü yapalım şimdi. İçinden geçecek olanı. Bunu burada bırakıyorum böyle. Evet arkadaşlar, şimdi beyaz kısmına geçelim. Yani tam beyaz da kullanmadım. Çok açık bir bej kullandım. Şöyle görünüyor herhalde. Beyazla denedim. Çok çiğ durdu. Hoşuma gitmedi. Tekrar bu renge geçtim. Burada da aynı şekilde iki tane zürafa yaptım. Sonki yaptığım zürafanın içine battım. Şimdi şöyle arkaya doğru kıvıralım. İpimize dolaşmasın. Burada çalışmaya başlayalım. Tekrar köprü yapacağız. Küçük bir pırpır. Yanına bir minik pırpır tekrar yaptım. Onun tepesine batıyorum. Böyle umarım net görünüyordur. Yeni başlayanlar için detaylı anlatıyorum. Bilenler için sıkıcı olabilir ama yeni başlayanlar da anlamaları için biraz detaylara giriyoruz. Tekrar tepesine batıyorum. Bir pırpır yapıyorum. Küçük pırpır yanına. Aynı pırpırın içine iki tane yapmış oluyoruz. Bir küçük, bir boy da onun büyüğü oluyor. Yalnız bu köprüyü yaparken sağa doğru şöyle eğim vererek çalışırsak şöyle eklediğimizde düzgün durur. Böyle. Tekrar tepesine yapıyorum. Bunu da aynı şekilde on bir pırpır olana kadar devam edeceğim. Şöyle eğim vererek yapıyorum. Güzel, değişik bir model oldu. Ben bunu iğne e, tığ oyasından esinlenerek iğne oyasına dönüştürdüm.
Tığ oyasında görmüştüm böyle bu şekilde yapılışı hoşuma gitti. İğne oyasında bir deneyim nasıl olacak diye. Güzel oldu. Umarım siz de beğenirsiniz. Beğenirseniz videomu paylaşmayı ve beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, bir pırpır daha yapıyorum. Anlaşılır olsun diye biraz yavaş yapmaya çalışıyorum. Normalde bu kadar yavaş yapmıyorum. Evet. Kaç pırpır oldu? sekiz, dokuz, iki pırpır daha yapıyoruz. Eklenişini göstereceğim. Ondan sonra bitirelim. Evet, on bir pırpır olmuş. Son minik pırpırı da yapıyorum tepede. Onun tepesine batalım. Bu şekilde bak böyle eğimli oldu. Şimdi oyamızı böyle tutuyoruz. Arkadan öne doğru geçiriyorum. Birbirinin üstüne binmiş olacak bu. Böyle. Şurada dokuz zürafa bırakmıştım. üç tane bırakıp şuna ekleyelim. İp iğnenin üzerinde kalıyor. Tekrar bir düğüm atıyorum. Evet. Böylelikle arkadan geçirmiş olduk yaptığımız köprüyü.
Yine burada da iki tane boş zürafa yapıyorum. Buradan devam etmek için iki zürafamızı bıraktık. Evet, ben ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde tamamlandı. Böyle yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.